Merhaba çocuklar. Yeni bir hikaye etkinliği için yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü hikaye etkinliğimizde yeni bir hayvanla tanıştıracağım sizleri. Yedi uyuru hiç duydunuz mu? Hikayemize geçmeden önce küçük bir sincap parmak oyunu oynatmak istiyorum sizlere. Herkesin beş tane parmağı hazırsa o zaman sincap parmak oyunumuza başlıyoruz. Beş küçük sincapım var benim. Birinci sincap hadi koşalım dedi. İkinci sincap ağaca tırmanalım dedi. Üçüncü sincap fındık toplayalım dedi. Dördüncü sincap fındıkları kıralım dedi. Beşinci küçük sincap ben de ben de ben de dedi. Evet, parmak oyunumuzu tekrar edelim hep beraber. Beş küçük sincapım var. Birinci sincap hadi koşalım dedi. İkinci sincap hadi ağacı tırmanalım dedi. Üçüncü sincap hadi fındıkları toplayalım dedi. Dördüncü sincap fındıkları kıralım dedi. Beşinci sincap ben de ben de ben de dedi. Evet çocuklar, niçin sincap e, parmak oyununu seçtim sizler için? Şimdi anlayacaksınız. Biliyorsunuz sizlere yedi, e, yedi uyur diye bir hayvanla tanıştıracağımı söylemiştim. Hiç yedi uyuru duy-, duyan var mı acaba? Biliyor musunuz? Yedi uyur aslında kemirgen ailesine ait bir hayvan. E, kuyruğu sincaba benzeyen aslında küçük bir fare türü. Şimdi bakalım yedi uyurun başından neler geçiyor. Yapı Kredi Yayınları'nın uykuya dalamayan minik yedi uyurun bir hikayesini okuyacağım sizlere. Mevsim sonbahardı ve kış uykusuna yatmanın vakti gelmişti. Yedi ay boyunca uyumam mı lazım? Yedi ay diye sordu minik yedi uyur. Tabii ki miniğim dedi anne yedi uyur. Biz yedi uyurların uykuya çok ihtiyacı vardır. Dünyada bu kadar uzun süre uyuyabilen tek hayvan türü biziz. Bununla gurur duyarız. Uyuyamayan bir yedi uyurun gerçek bir yedi uyur değildir. Ama benim hiç uykum yok ki dedi minik yedi uyur ve annesine fal taşı gibi açık gözlerini gösterdi. Baksana gözlerime. Anne yedi uyur gülümsedi. Uykuya dalmak o kadar da zor değil. Gözlerini kapa ve hep güzel şeyler düşün. Ne kadar kolay olduğunu göreceksin. Minik yedi uyur yatağında döndü durdu. Önce sol yanına, sonra sağına yattı. Esnemek için ağzını kocaman açtı. Ama olmuyordu. Uyuyamıyordu. Annesini uyuyamayan bir yedi uyur gerçek bir yedi uyur değildir deyişini düşündü, iç çekti.
Tilki, ne oluyor burada diye sordu. Uyuyamıyorum diye hayıflandı minik. İyi ama sen bir yedi uyur değil misin? Yedi uyur başını salladı. Ama benim hiç uykum yok ki. O zaman koyun say diye önerdi tilki. Ben koyun saydığımda önce çok acıkıyorum. Sonra da çok uykum geliyor. Gel sana göstereyim. Böylece ikisi beraber saydılar. Çitin üzerinden bir koyun atladı, iki koyun atladı. Çitin üzerinden atlayan yirmi ikinci koyuna kadar geldiler. Tilkinin göz kapakları gittikçe ağırlaşıyordu ve sonunda uyuyakaldı. Ama minik yedi uyur hala uyanıktı. Bülbül, ne yapıyorsun sen orada diye sordu. Uykuya dalmak için koyun sayıyorum. Çünkü uyuyamayan bir yedi uyur gerçek bir yedi uyur değildir. Ninnesiz uykuya dalınmaz ki dedi bülbül. Sana en güzel ninnimi söyleyeyim. Minik yedi uyur bülbülün muhteşem sesini dinledi. Hele beşinci ninni o kadar yumuşak ve rahatlatıcıydı ki bülbülün gözleri kapanmaya başladı ve bülbül uyuyakaldı. Ama minik yedi uyur hala uyanıktı. Sessizce sürünerek gelen salyangoz, bu kadar güzel şarkı söyleyen de kim diye sordu. Uykuya dalamadığım için bülbül bana bir şeyler mırıldanıyordu. Çünkü uyuyamayan bir yedi uyur gerçek bir yedi uyur değildir. Salyangoz usul usul uykunun gelmesi için benimle yolun sonuna kadar koşman lazım dedi. Ben her gece koşuyorum. Böylece ikisi birden sokağın sonuna kadar koştular. Yedi, yedi uyurun yuvasına geri geldiklerinde salyangoz yorgun düştüğü için hemencecik uyuyakaldı. Ama minik yedi uyurun hala uyanıktı. Baykuş, bu şekilde uyuyamazsın dedi. Gel minik yedi uyur, sana bir masal anlatayım. Baykuş çok güzel masal anlatıyordu. Masalları da o kadar sürükleyiciydi ki minik yedi uyur büyülenmiş gibi dinliyordu. Ta ki baykuş gittikçe daha da yavaş konuşana ve uykuya dalana kadar. Ama minik yedi uyur hala uyanıktı. Oradan geçen bir yarasa, senin kış uykusuna yatmış olman gerekmiyor mu diye sordu. Uyuyamıyorum diye iç çekti minik yedi uyur ve uyuyamayan bir yedi uyur gerçek bir yedi uyur değildir. Ben farklıyım. Bir terslik var bende. Herkes birbirinden farklı değil midir? Terslik diye bir şey yoktur aslında. Ama gördüğüm kadarıyla sen ters uyumaya çalışıyorsun dedi yarasa. Gel sana uyumanın doğru yolunu göstereyim. Hop! Acaba ne olacak? Nasıl uyumaya çalışacaklar?
Bak, görüyor musun? Doğru yol bu. Böyle uyunur dedi yarasa. Minik yedi uyur böyle uyumayı denedi. Biraz sonra azıcık başı döndü. Ama hiç de uykusu gelmemişti. Yarasa bir ileri bir geri sallandı ve göz açıp kapayana kadar uyuyakaldı. Ama minik yedi uyur hala uyanıktı. Ayı, ne yapıyorsunuz siz orada diye sordu. Yedi uyur, uykuya dalabilmem için baş aşağı asılı duruyoruz diye açıkladı. Uykuya dalamıyor musun diye homurdandı ayı. Uzun süre bana da aynı şey oldu. Neyin eksik olduğunu anlayana kadar minik yedi uyur ayağa, ayıya dikkat kesildi. Neymiş o? Acaba çocuklar eksik olan ne? Ayıya göre en doğru uyuma şekli nasıldır? Bir düşünelim bakalım. Ayı etrafına bakınarak minik yedi uyura yaklaştı. Elini kürkünün arasına sokarak fısıldadı. Yumuş yumuş yumuşacık oyuncağım dedi. Onsuz uyuyamıyorum. İstersen sen de patisini tutabilirsin. Hop! Evet çocuklar, gördünüz mü? Ayının aslında bir uyku arkadaşı varmış. Yumuşacık bir uy- uyku arkadaşı. Kimlerin uyku arkadaşı var? Kimlerin e, yumuşacık bir uyku arkadaşı var? Mutlaka bizlere yine geri dönüş yapabilirse seviniriz. Ayı yumuş yumuş yumuşacık oyuncağıyla öteki hayvanların arasına sokuldu ve çok geçmeden derin bir kış uykusuna daldı. Bütün hayvanlar huzurlu bir şekilde yan yana uyuyorlardı. Horluyorlar, homurdanıyorlar, şap şap ağızlarını şapırdatıyorlardı. Tabii ki minik yedi uyur dışındaki hepsi. Minik şöyle düşündü. Herkes uyurken kimse benim uyanık olduğumu fark etmez. Ayrıca gerçek bir yedi uyur değilsem bile bu kadar da kötü bir şey değil. Rahatlamış halde öteki hayvanlara sokuldu. Yedi ay boyunca yapacağı harika şeyleri düşlemeye başladı. İstediğim kadar şekerleme yiyebilirim. En yüksek ağaçlara tırmanabilirim. Bulutlara kadar dokunabilirim. Çayırlara uzanıp çimenlerin büyümesini dinleyebilirim. Yıldızları sayabilirim. Ateş böceği yakalayabilirim. Karıncaları yollarından çevirebilirim. Çekirgelerle zıplayabilirim. Arılarla vızıldayabilirim. Cırcır böcekleriyle cırlayabilirim. Ve bu yedi ay boyunca yapacağı güzel şeyleri düşlerken acaba ne oldu? Minik yedi uyur çoktan uykuya dalmıştı.
Evet çocuklar. Minik yedi uyur sonunda uykuya dalabildi. Ama başından gerçekten birçok hayvanla e, iletişim haline geçti. Şimdi bir düşünün bakalım hangi hayvanlar vardı ve hangi hayvanlar minik yedi uyura nasıl yardımcı oldu? Bunların cevaplarını düşünmenizi istiyorum ve sizlerden bugünün etkinliği olarak evinizde bir A dört kağıdına minik yedi uyurun resmini çizmesini istiyorum. Hadi bakalım, herkese kolay gelsin. Tekrar yeni bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok ama çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Görüşürüz.